Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'deki P K K Y P G terör örgütüne ait hedefleri ve mevzileri vurmaya devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Münbiç'in kuzeyindeki Dedet köyünde P K K Y P G terör örgütüne ait bir iş makinesini imha etti, iki terörist yaralandı. Türk topçu birlikleri ayrıca Kavuklu köyünde de terör örgütüne ait bir mevziyi de imha etti. Muhalif keskin nişancılar ise Lazkiye kuzeyindeki Kibene tepesinde bir Esad unsurunu etkisiz hale getirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Tel Rıfat ve Münbiç'i teröristlerden temizliyoruz. Ardından da aşama aşama diğer bölgelerde aynısını yapacağız. Buna kimler destek verecek, kimler köstek olacak göreceğiz, açıklamasının ardından yeni operasyondan rahatsızlık duyan Esad rejiminden ses gelmeye başladı. Türkiye'nin sinyali sonrası operasyonu, düşmanca olarak tanımlayan Esad rejimi, teröristlere arka çıkarak uluslararası kamuoyuna seslendi. Türkiye'nin eli kanlı terör örgütüyle mücadelesini uluslararası hukukun ihlali olarak yorumlayan Suriye Dışişleri Bakanlığı, harekat bölgesindeki operasyonları kınadı. Diğer yandan Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen on bir P K K Y P G terör örgütü üyesi etkisiz hale getirildiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen on bir P K K Y P G terör örgütü üyesi terörist, kahraman komandolarımızın başarılı operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Bölgede barış ve huzurun devamı için her türlü tedbir alınmaya devam edilecek, ifadelerine yer verildi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı hareket sebebiyle Afrika'dan Orta Doğu'ya pek çok bölge tahıl kıtlığı endişesi yaşıyor. Türkiye, tahıl gemilerinin bölgeden geçebilmesi için önemli bir görev üstlenecek. Üst düzey Rus yetkilinin paylaştığı bilgiye göre, Ukrayna, Türk savaş gemilerinin Odessa açıklarında karasularına girişine izin verecek. Türk gemileri, tahıl taşıyan gemilerin güvenli şekilde ayrılabilmesi için bölgeyi mayınlardan temizleyecek. Rus gazetesi İzvestia tarafından yayınlanan haberde, Türk ordusu Odessa kıyılarını mayından arındırmakla görevli olacak. Odessa limanında tahıl yüklenecek gemiler, belirlenen koordinatta, Karadeniz'in tarafsız sularına kadar Türk savaş gemilerinin refakatinde yol alacak. Ukrayna kara sularından çıkılıp Karadeniz'in tarafsız sularına girildiğinde güvenli geçişi sağlamak ve provokasyonu önlemek için, tahıl gemilerine Türk gemilerine Rus savaş gemileri de eşlik edecek. İstanbul Boğazı yakınına kadar tahıl gemileri, Türk ve Rus savaş gemilerinin refakatinde yol alacak denildi. İzvestia şu an gemilerin rotalarının detaylandırıldığını duyurdu. Ukrayna, Türk gemilerinin mayın temizliği için kara sularına girmesini ve bir tahıl koridoru oluşturmasını kabul etti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Türkiye'yi ziyareti sırasında yol haritasının onaylanacağı belirtildi.
Diğer yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ile telefonda görüştü. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, Akar-Reznikov görüşmesinde, Ukrayna limanlarında bekleyen ticari gemiler ve A dört yüz M uçaklarının Türkiye'ye emniyetle ulaşımının sağlanması konuları üzerinde duruldu. Öte yandan Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın Üsküp Büyükelçiliği'nin Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a uçuş için ülkenin hava sahasını kullanma talebinin reddedildiğini bildirdi. Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Rusya'nın Üsküp Büyükelçiliği'nin Belgrad'a uçuş için ülkenin hava sahasını kullanma talebinin reddedildiği, bu kararın, Kuzey Makedonya hükümetinin hava sahasını Rus Federasyonu hava taşıtlarına kapatma kararı üzerine alındığı ifade edildi. Bölge ülkelerinde yayımlanan haberlere göre, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Sırbistan ziyaretinin, Kuzey Makedonya, Karabağ ve Bulgaristan'ın Lavrov'un uçağına geçiş izni vermemesi nedeniyle iptal edildiği kaydedilmişti. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Sırbistan ziyaretinin engellenmesiyle ilgili, bu, Avrupa Birliği ve NATO için bir kural haline geldi. Giderek daha fazla gerçeklerden korkuyorlar, dedi. Bulgaristan, Karabağ ve Kuzey Makedonya'nın, uçağına hava sahasını kapatması nedeniyle Sırbistan'a bugün yapacağı resmi ziyaretin gerçekleşemeyeceğini hatırlatan Lavrov, söz konusu ülkelerin adımını benzeri görülmemiş bir karar olarak nitelendirdi. Sergey Lavrov, bu ziyaret neredeyse global ölçüde bir tehdit olarak görülüyorsa, Batı'da durum kötü demektir, ifadesini kullandı. Söz konusu ülkelerden şu ana kadar Moskova'ya bu hususta resmi bir açıklama gelmediğine dikkati çeken Lavrov, Sırbistan ziyaretinin engellenmesiyle ilgili, bu, A B ve NATO için bir kural haline geldi. Giderek daha fazla gerçeklerden korkuyorlar, değerlendirmesinde bulundu. Lavrov, Batı'nın, ülkelere kendi ortaklarını seçme hakkı prensibini, Sırbistan'ın Rusya ile ilişkisi çerçevesinde kendisinin çiğnediğini belirterek, Batı'ya göre Sırbistan'ın ortaklarını seçme konusunda hiçbir seçme hakkı, özgürlüğü yok. Bu bir kabalıktır ancak bu bizim için pek şaşırtıcı değil, diye konuştu. Sırbistan ile Rusya'nın ilişkilerini kimsenin bozamayacağını vurgulayan Lavrov, Sırbistanlı mevkidaşını Moskova'ya davet ettiğini ve onun uçağının Rusya'ya gelişinin A B tarafından engellenmeyeceğini umduğunu dile getirdi. Lavrov, NATO ve Avrupa Birliği'nin, Balkanları Kapalı Balkanlar adı altında kendi projesine dönüştürmek istediğini savundu. Türkiye, yabancı dillerde Türkiye adının kullanımı konusunda NATO'ya bildirim yaptı. Konuyla ilgili olarak Türkiye'nin NATO daimi temsilciliği, geçen hafta NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'e mektup gönderdi. Mektupta yabancı dillerde Türkiye adının kullanımı konusunda bilgilendirme yer aldı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, B M Genel Sekreterine geçen hafta başında gönderdiği mektupla Türkiye'nin B M nezdinde yabancı dillerdeki adının Türkiye olarak tescil edildiğini bildirmişti. Birleşmiş Milletler de Türkiye'nin talebinin ardından Turkey olarak kullanılan ülke adını Türkiye olarak değiştirmişti.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları kapsamında TÜBİTAK desteği ile Lentatek tarafından başlatılan Kargı projesi, ilk kez ortaya çıktı. Türk savunma sanayisi için birçok ilki barındıran Kargı projesi, düşman entegre hava savunmasında yer alan radarları ve düşmanın satıhtan havaya silah sistemlerini baskı altına alıp tahrip edebilme özelliğine sahip bulunuyor. Lentatek, tamamladığı altyapı hazırlıklarıyla Kargı'nın seri üretimi için de gün sayıyor. Hava aracı, yer sistemleri, seyrüsefer ve otomatik uçuş kontrol sistemi tasarımı ve üretimi ile sistem yazılımı aynı zamanda proje yürütücüsü olan Lentatek tarafından hayata geçirilen Kargı projesi yerli ve milli çözümlerle seri üretime yaklaşıyor. Lentatek'in milli ve yerli olarak geliştirdiği hava aracı ve yer sistemleri ile ilk başarılı uçuşunu iki bin on sekizde gerçekleştiren Kargı'nın yabancı menşeili bileşenlerini yerlileştirme çalışmaları sonucunda R F arayıcı başlık ve tahrip sistemine ek olarak, uçuş motoru, fırlatma motoru, link sistemi, pervane ve yakıt tankı gibi alt sistemleri de tamamen yerli olarak geliştirildi. Kargı projesi, Lentatek öncülüğünde Aselsan, TÜBİTAK SAGE ve TUSAŞ Motor Sanayi İşbirliği ile yürütülüyor. Yoğun bir Ar-Ge çalışması sonucunda tasarlanan Kargı, maliyet ve zaman avantajları ile Türk Silahlı Kuvvetleri'ne güç katacak. Kargı, düşman entegre hava savunmasındaki radarların ve düşmanın satıhtan havaya silah sistemlerinin baskı altına alınması ve tahrip edilmesi amacıyla TÜBİTAK desteğiyle, yerli ve milli kaynaklarla geliştirildi.